Evet, merhabalar değerli canlar, güzel dostlar. Herkese iyi akşamlar. Cenab-ı Allah cemi cümlenizin yar ve yardımcısı olsun. Bu yayınımızı e, Bingöl Yedisu'da bulunan değerli Doğan Sözden abimizi kırmayıp onun için e, rahmetli oğlu Sergen Sözden için e, yaptık. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. E, Sergen kardeşimiz on beş Temmuz akşamı Bingöl Yedisu Elmalı köyünde elektrik direğinde çalışırken TEDAŞ görevlisi olarak maalesef e, kötü bir şekilde düşüp hayatını kaybetmiştir. Allah anasına babasına sabırlar versin. Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Çok zor bir şey. Gençken ölüm çok zor imiş. Gerçekten gittim e, ta e, Bingöl'e, Yedisu'ya, Yağmurpınar köyüne kadar gidip e, mezarının başında da birkaç E, türkü ve dua imam okudum kendisi içinde. Zor gerçekten, e, gençken ölmek çok zor. Hele ki Sergen gibi bir kardeşimiz, Allah gani gani rahmet eylesin diyorum. Buradan değerli Doğan abime, eşine ve oğluna, diğer oğluna kucak dolusu selamlar. Bingöl Yedisu'ya, Yağmurpınar köyüne selamlar, sevgiler olsun diyorum. Sabah erken kalktın, gittin köyünden, Sabah erken kalktın, gittin köyünden, ne bileyim oğul, son günümmüş meğer, son günümmüş meğer. Sergen kurban olam boyun posuna, nasıl terk eyledin sen doğan babanı burada. Sergenim sergenim, yiğit sergenim, oğul sen kalk ben yeren ya, tam sergenim. Bingöl dağlarında sesin duyulur, Bingöl dağlarında sesin duyulur. Yedi su ilçesi sana ağlıyor, ah sana ağlıyor. Felek evin yansın, Elmalı'da işin neydi? Aldın sergenimi bizden götürdün. Felek evin yıkılsın, Elmalı'da işin neydi? Aldın dağ çınarın bizden götürdün. Sergenim sergenim, Ah yiğit sergenim, kurban olam sana, sen kalk ben ölem sergenim. Elmalı ocağın yıkılsın vay vay. Aldın sergenimi benden götürdün. on beş Temmuz akşamı haberin geldi. on beş Temmuz akşamı haberin geldi. Doğan baban duydu, dağlar üstüne yıkıldı. Ah yedi su üstüne yıkıldı. Neneli de deden seni çok severdi. Çok erken değil miydin? Söyle sergen. Nenen ile deden seni çok severdi. Alıp götürdüler seni sergenim. Sergenim sergenim, ah yiğit sergenim. Elmalı ocağın yıkılsın, kıydım sergenim. Ne çok sevenim var yedi usulünde, ne çok sevenim var yedi usulünde. Yer gök ağladı senin için kurban sergenim, ölem sergenim.
Mezarın başında baban ile annen her gün akıt yakar. Ah dön desem dönmezsin ki Sergen'im. Vallahi çok zor bir şey gerçekten. E, Cenab-ı Allah mekanını cennet eylesin. Genç iken ölüm çok zor diyorlar ya, gerçekten çok zor. E, biz değerli kardeşimizi dünya gözüyle görmedik ama evine kadar gittik. Oturduğu odada, yattığı odada misafir olduk. Bir bardak çaylarını içtik. E, Doğan abiyle tanıştık. E, sağ olsun, var olsun, çok değerli bir insan. Annesi olsun. Gerçekten mükemmel insanlar. Cenab-ı Allah öyle bir aileye, öyle bir evlat acısı vermiş. Ne diyeyim ben, e, yani kelimeler bile artık boğazımıza düğümleniyor, söyleyemiyoruz. İnşallah e, sana sahip çıkmayan patronun, işverenin de aynı acıyı yaşasın diyorum Sergen Baba. Sana sahip çıkmamışlar ya, yani seni hatalı göstermişler. Seni orada düşürmüşler. Allah da inşallah onlara yaşatır diyorum. Elmalı diyorum, ocağın yıkılsın. Koşanım de ahu ben gitogu, Sımanım de devri togu, Mevirane şunu vate inato, ne lao lao tgonze çina. Sergen sergen tgonze çina, Zeremde goni şona.
Ne la la no derdo zerimde kulo be aro haber ama lazım merdo ne la la no derdo ne dae dae no derdo daru kemer mare berbu. Haber ama doğana bir sergen to merdo go ne la la go no çığ derdo go çene çene no çığ derdo daru kemer mare berbu. Evet, buradan e, Bingöl Yedisu ilçesine Yağmurpınar köyünde bulunan değerli Doğan Sözden abime, eşine, diğer oğluna kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Değerli Sergen Sözden kardeşime de Allah gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Gene dilimin döndüğü kadar e, onlara böyle kendimce içimden gelen sözleri yazdım, söyledim. Ee, ne diyeyim, e, diyorum ya gerçekten yani böyle e, kelimeler bile boğazıma artık e, düğümleniyor. Zor, gerçekten çok zor. E, kardeşimi canlı görmedim, yani dünya gözüyle görmedim ama e, evinde gittik, bir bardak çayını içtik. Yattığı yerde, yattığı odada kaldık. E, babasıyla hasbihal ettik, sohbet ettik. E, gerçekten bir babanın hem gözyaşları hem içindeki o ciğerden gelen yaşlar, sözler, her iki kelimesinden biri mutlaka Sergen geçiyor. Ee, Cenab-ı Allah hiçbir anaya babaya öyle evlat acısı vermesin. Vallahi zor bir şey, çok zor bir şey. Cenab-ı Allah onlara sabır versin. Ne diyeyim yani, e, onların acısını biz de yürekten paylaşıyoruz. Allah mekanını cennet etsin diyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel yarınlarda onlarla inşallah görüşürüz. Ama tabii Sergen'in acısı tarif edilmez, edilemez. Ee, yani o kadar çok seveni var ki o ilçede. Biraz böyle insanlarla muhabbet ettik. Gerçekten çok aşırı seveni var.
Allah yardımcısı olsun diyorum. Hızır yardımcısı olsun. Allah yattığı yerde utandırmasın, incitmesin. Babası harika bir mezar yaptırmış. Sergen'in bütün elbiselerini, ondan sonra kitaplarını, parfümlerini, gözlüğünü hep götürmüş mezarlığa. Onun yanına yine misafir meyman eylemiş. Cenab-ı Allah dert keder vermesin diyorum ailesine de. Vallahi ne diyorum diyorum ya artık yani konuşacak cümle bulamıyorum. Çünkü çok zor bir şey. Allah sabır versin Doğan abiye, Doğan Sözden'e ve ailesine. Damla. Damla. Ola baş. Ah yavrum sesin gelir kulağıma. Ah elim uzattım da tutamıyorum. Ah Sergen bu ne acıydı koydun yüreğime. Ah elmalı evin yıkıla nasıl kıydın Sergen'ime. Ah can anay, oy anay. Ana Sergen gitti geri gelmez ölem ana. Hele can anay, oy anay. Ah kardeşim geri gelmez ben ölem ana. On beş Temmuz'un akşamında ah karanlık çöktü kanama. Ah acı haber çez geldi ola ocağına. Ah nasıl gittin bizden Sergen uzağa. He ana e, can ana e. Ah kardeşim gitti geri gelmez ana. Ola can ana e, kurban ana e.
Ah dağ yılırım gitti gelmez ana. Ah küçükken hep bakmışlar sana. Nenelire deden kurban olsun sana. Ah yıktın doğan sözlerin ocağını. Ah kurban olam oğul dön yuvana. O yana e, canana e. Ah sergen gitti geri gelmez ana. Hele canana e, o yana e. Ah kardeşim gitti gelmez ana ana e. Oğul baban mezarın eylemiş köş. Ah kaldır başını bir etrafın gör. Ah baban ile anan saçın yoluyor. Ah nasıl bir derdi koydun içime ana. Ah canana o yana. Ah sergenim gitti gelmez ana. Ah canana kurban ana. Ah sergenim gitti geri gelmez ana. Sen gittiğin günden beri kimse girmez odana. Elbiselerin kat kat durur dolapta.
Ola babanın içine hasret yangını düşerken, ah koklar elbiselerin oy senin Sergen baba. Ah can ana oy ana ana bu nasıl acıydı söyle bana. Oy ana can ana ah Sergenim gitti dönmüyor ana. Evet, buradan değerli Sözden ailesine, değerli Doğan abime, eşine, oğluna, tüm sevdiklerine Allah sabırlar versin. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, Doğan abim şu an yaylada, canlı yayınımı izleyemiyor ama inşallah yarın izler. Dilimin döndüğü kadar Sergen kardeşim için üç tane güzel türkü okudum. Ee, inşallah ilerleyen günlerde yine okuyacağız. Allah nasip ederse. Tekrardan Sözden, Sözden ailesine Allah gani gani rahmet eylesin. Başsağlığı diliyoruz. Yağmur Pınar Köyü'ne, Bingöl'e, Yedi Su'ya selamlar olsun. Elmalı'nın da ocağı yıkılsın diyorum. Sergen gibi bir gencimize sebep oldu, mani oldu. Bizlerden aldı, kopardı, hayattan, sevdiklerinden, eşinden, dostundan, anasından, babasından, sılasından. Dediğim gibi o çocuk o direkten düşüp öldüğü zaman çocuğu suçlu görenler veya o çocuğun hakkını aramayanlar, sormayanlar Cenab-ı Allah aynısını da onlara göstersin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler olsun. Geceniz güzel olsun. Allah eyvallah.